Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Uğur Kandemir, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Hatay'da çeşitli medya kuruluşlarında görev yapan basın mensuplarıyla bir araya geldi.
on Ocak gazeteciler
Programda H B B Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanı Melih Erginses de hazır bulundu. Etkinlikte, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği çalışmalar ve projeler görüntülü sunum eşliğinde basın mensuplarına aktarıldı. Programın ardından gazetecilerin soruları yanıtlandı.
beraber çok iyi bir şekilde atlattık. Yapmış olduğumuz çok değerli çalışmalar vardı. Bunları da e, kamuoyuna, vatandaşlara paylaşma noktasında bizlere destek oldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Ben de on Ocak Çalışanlar, Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Tabii iki bin yirmi beş yılı geçti. Ben de bir buçuk yıldır burada çalışıyorum Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde. Bir buçuk yıldır gayret ediyoruz, özveriyle çalışıyoruz. Tabii ki eksiğimiz vardır. Zaman zaman eksiklerimi biz göremesek de siz gazeteciler sağ olun, bizlere o eksikleri gösteriyorsunuz. Zaman zaman zaten sizinle iletişim halinde oluyoruz. Bu şöyle durumlar. Bazen önerileriniz geliyor. Zaman zaman onları da dinliyoruz ve onları da yapmaya gayret ediyoruz. Gazeteci cemiyetlerimizle, bizim basın cemiyetlerimizle yine görüşüyoruz, toplantı yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de bunu mutat bir hale getirmeye karar verdik. Ayda bir kere en azından bir araya gelip cemiyet başkanlarımızla sorunlarımızı, hem bizim sorunlarımızı hem sizin sorunlarınızı dinlemek istiyoruz. Böyle iletişim halinde olduğumuz zaman daha başarılı, daha, e, güzel bir Hatay olur diye, diye düşünüyorum.